Selamünaleyküm arkadaşlar. Cebeci Kuş Galerisi'nden herkese selamlar. Bir mavi baska indirdik, akbaş. Tam azgın boğa. Ama hiç yakalanacak gibi durmuyor. Şöyle çok uyanık bir kuş, çok. Fena uyanık kuş. Ha bak kalkacak. Evet kalkıyor. İki gözü de beyaz. Evet. Hah, hadi gir lan içeri. Evet hadi gir. Hadi. Hadi gir içeri lan. Hadi kümesi görsün hadi. Çok uyanık bir kuş ama. Bakalım ne olacak. Yakalayabilecek miyiz? Demin indi, çekmedim. Çekemedim daha doğrusu. Kalktı namussuz. Uçtu, tekrar indirdik ama. Hadi gir içeri. Evet hadi. Evet girdi içeri. İçeri girdi. Çıkmadıysa. Evet burada. Yakaladık, gel bakayım buraya. Bunu hayatta ben yakalayamazdım ha. <laughs> Allah yakalayamazdım. Ha buraya. Bunu hayatta yakalayamazdım ha. Uçarak içeri girdi. Şöyle çekelim. Bu biraz biraz uyanık bir kuşa benziyor. Şöyle baya baya uyanık bir kuş. Baksanıza. Bakın buraya. Bize hayırlı olsun. Bu uyanığı yakaladım ya, daha her inen kuşu yakalarım ha. <laughs> Uyanık spor. Lan bizden kaçar mı lan? Bizden kaçar mı? Az kalsın kuşu yakalayamayacaktık. Bilo da bekliyor şu an orada. Kaldır bakayım. Kaldır bakayım curcuna. Kaldır lan. Dünyanın kuşunu yaptı çocuk ya.
Bak bak bak. Adam bir anda elli altmış tane uçurmaya başladı ya.
Metin abinin kuşunu alıştırıyorum. Damar yapıyorum buraya.
Tamam hadi al, uçur bakayım. La kaldır kaldır, bir şey olmaz. Bakın beyler bakın. Dünyanın kuşunu uçuruyor. <laughs> Bazen birlikte bir kaldırıyoruz, ortalık curcuna. Çoğu yavru kızması. Yeni aldı bunların çoğunu. Yani yavaş yavaş dökülüyorlar. Neyse. Bu çekimde bu kadarlık olsun. Mabaska. Mabaska. Tam gaz. Güzel olsun. Cebeci Kuş Galerisi'ne abone olmayı, like atmayı unutmayalım arkadaşlar. Herkese selamlar, saygılar, sevgiler. Hoşça kalın.